Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz iyi pizza, güzel pizza, pizzacı oyunumuzun dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Şöyle bir şey var. Biz en son altıncı mı ne o bölümde bırakmıştık. Ben biraz video dışında oynayayım, ilerleyeyim, size bir sürpriz yapayım dedim. Video dışında da biraz oynadım. Göstereceğim size neler yaptığımı. Bu haberleri geçelim. Burada e, boş boş şeyler söylüyorlar. Onları geçelim. E, şimdi ben neler yaptığımı göstereceğim size. Evet, şu e, şeyi suladık ve patlıcan geldi. Selamlar Nanemolla Bey. Sosis bizim ismimiz Nanemolla mıymış lan? Neyse. Sosis festivaline dört gün var. Yarı yarıya günü halt etmiş. Yarı yarıya günü halt etmiş. Ben bütün alet edevatımı o rezil sosisleri zapt etmek için geliştirdim. Geliştirdim bile. Haha. Sosis festivali varmış. Bu bizim rakibimiz olduğu için bizi geçeceğim falan söylüyor. Oğlum kazanacağız lan. Kazanacağız. Et ve peynir, sos yok, balık yok. Tabi. on iki dolar verdi. Et. Ee, sos var demiş miydi? Sos yok. Peynir var dedi. Peynirleri koy şöyle. Et. Sucuk ettir. Koy. Arkadaşlar görebilirsiniz buradan ben e, o yaşlı kadın bize verdiği şeyi sulayınca patlıcan geldi. Patlıcanı aldım. Zeytin aldım. Mantar aldım. Et. Sosis de et sayılır mı? Sosis de et. Tam diğerleri et değil bunların. Şunları şöyle atalım. Evet. Tam istediği gibi yaptım. Malzemeden biraz kıstım. Ama kısmam gerekti yani. Ben ne yapayım? Biz de esnafız sonuçta burada. Babamızın hayrına pizza yapmıyoruz. Mecbur olacak böyle şeyler. Beğendin mi? Sucukta. Keşke biraz da eşit dağıtsaymışsın. Ya bir yürü git ya. Bana bir peynirli pizza, bir de sucuklu mantarlı zeytinli ve sos. Ne? Ne yaparsın? Bazılarımız da kompleks olmak zorunda. Tamam, ne? Peynirli pizza. Tamam. Önce sosumuzu dökelim. Tamam mı? Sonra peynir. Tamam. Sucuk, mantar, zeytin. Sucukları at şöyle. Sosisleri de at. Sonra sosis var mıydı? Heh, sosis varmış. Tamam, sosis de yeter. Zeytin ve mantar.
Ve mantar. Malzemeden kısmadan yaptım ki bir beğensin abi. Beğenmezse ayıp yani. Bu pizzayı da beğenmezse ayıp. Şöyle. Şunda güzelce de bir dilimleyeceğim. Beğenir inşallah. Yani beğenmesi lazım. Şunu da beğen, beğensin yani. Hadi bakalım. Ha, ne oldu? Abi bir peynirli bir de sucuklu mantarlı, tamam. Bir tane daha peynirli yapalım. İki tane istemiş. Tamam. Bir tane de peynirli. Ama önce sosumuzu dökelim. Sonra peynirli iki tane pizza istemiş lan. İlk defa karşılaşıyorum ha bununla. Galiba biraz ilerlediğimiz için oyunda böyle oluyor. Oyunda bayağı bir ilerleme de yaptık arkadaşlar. Oyundaki her şeyi almak istiyorum. İşte e, posterler olsun işte öyle. Bunlar da dilimle hızlı. Biraz beklettik ama iki tane istemişsin yani abi. Ye ikisini de. Evet. Beğendi lan. Güzel. Sadece bu var. Bir pizza alabilir miyim? O ne lan, beş dolar mı? Vallahi millet iki üç dolar bırakıyor lan. Olur olur. Peynir tabi. Sen yeter ki iste. Önce sos tabii ki. Sos isteseler de istemeseler de sossuz diye belirtmedikleri sürece sos koyulur. Hızlıca şuradan geçir. Şunu ver, hızlı geçir. Bekletmeyelim çocuğu. Şunu bir de dilimleyelim. Sosis yarışması inşallah kazanırız ya. O rakip adam geldi bize laf söylüyordu, inşallah güzel olur yani. Al bakalım. Ye. Harikulade, vay be. Ver beş dolarımı. Verdi mi? Anlamadım. Neyse.
Merakla beklenen futbol çılgınlığı Kasım'da geliyor.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, bugün
Yeni taktik öge. Messi.
<coughs> bir gün oynadık. Toplam karımız altı dolar. İki gün daha oynarsak soğanları açacağız. Değil mi? Soğan mı bunlar? altı günde oynarsak biberleri açacağız. Sucuk, patlıcan, sosis, mantar, zeytin hepsini açtık. Patlıcan zaten ücretsizdi arkadaşlar. Neyse. Bu videonun burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.